Karşılığı olaraktan madalyalar, organizasyonlar yapmak. Yağlı güreşte bir yılda 250'ye yakın organizasyon oluyor. Kırkpınar'a gelinceye kadar 52 tane organizasyon olmuş 2 ay içerisinde. Onun için minderde de madalyalar getirerek ülkemize sevince boğmak.
Evet.
Bunları da başaracağımıza inanıyoruz. Tabii ki Sayın Bakanımızı da Kırkpınar'a davet ettik.
Evet.
Sayın Bakanımız da gelecek inşallah. Bu arada da şunu belirteyim. Biz her zaman için Türk güreşçisiyle varız. Federasyon olaraktan güreşle beraberiz. Güreşin içerisinden geldik. Güreş adına mahcubiyet verecek, güreş adına güreşe zarar verecek hiçbir noktada bulunmayacağız ve bulunmak da haddimize de değil.
Evet.
Şunu belirteyim ki yönetim olarak da bu anlayıştayız. Biz güreşin problemlerini çözmeye geldik. Güreşi tarihi mirası olan, ata sporumuz olan, peygamber sporumuz olan güreşin her branşını en üst seviyelerde temsil yetkisinde Güreş Federasyonu, Türkiye Güreş Federasyonu'dur. Bunun üzerinde bir kurum yoktur. Her türlü kurallar ve uygulamalar noktasında federasyonun yetkisi vardır. Hiç kimse federasyon üzerinde değildir.
Evet.
Bunu buradan belirtmek istiyorum. Federasyon da bu konu üzerinde ehemmiyet ve ehliyet sahibidir. İçerisinde bir sürü spor adamları vardır. Bu noktada doğru olanı yapacaktır.
Evet.
Doğru olduğumuzu yolda devam edeceğiz. İnşallah bu doğrultuda da geldiğimiz noktadan daha üst noktalara güreşi taşımaya devam edeceğiz.
Evet sevgili başkanım. Tabii burada önemli bir mesaj var. Mesajlar yerine gidiyor. Çünkü bu spekülasyonları biz masayı kirletmeden, çünkü mesajları tam yerinde doğru veriyoruz. Ayrıştıran değil, birleştiren bir özelliği olan formatımız var.
Evet.
Ama tabii her zaman alkışlayan değil, yeren, eleştiren, yeri geldiği zaman da yanlışı da ortaya koyan bir yüreğimiz var. Evet, tabii Fila'da çok önemli bir davet vardı. Sizin hem sempatik tavırlarınız, Fila'da da bırakmış olduğunuz önemli bir ünvanınız var Sayın Mahmut Demir. Rafael Martinetti ile yapılacak sürpriz gelişme. Biraz bu davet nasıl oldu? Ama isterseniz ben tabii Sayın Bekir Çeker Başkanım konuşurken Akif Birim'e espritüel olarak kamptayız.
Değerli izleyenler, tabii o kadar beyefendi bir kaptanımız var ki Sayın Nazmi Avluca, yüreği sevgi dolu, yüreği hakikaten çok örnek bir kaptan. Selçuk tabii de Karadeniz'in yetiştirdiği hani balıkçı bir evlat, balığı denizi çok iyi bilir. Tabii Aladağ'da çok güzel bir göl var. İstirahat saatiydi sağ olsunlar. Onlara mahrem alanına girdik. Balıklar tutulmuş, akşam artık ziyafet çekilecek. Nazmi'ye rica ettim, dedim ki Sayın Şampiyon, Nazmi dedim oradan tutulan balıklardan birini koyalım da hani gölden çıkartırken bir mizansen yapalım. Tamam abi dedi falan, koyduk falan, balık da çok güzel. Aa, bir çektik, balık gitmiş. Kocaman balıktan olduk. Selçuk da geldi dedi ki abi çok iyi kaptan, güreşte çok iyi ama balık da bizim işimiz dedi. Ama tabii balık da bana dua etti ama onu tutanlar ne düşündü onu bilemiyorum. Önce sizin Aladağ'da bir balık hikayeniz, bir anekdotunuz var. Onu paylaşalım. Sonra Rafael Martinetti'ye de kısmet yapıldı mı? Nasıl yapıldı? Neler yaşanacak? Onu da sizden öğrenelim.
Şimdi bizde Anadolu'da bir espri vardır. Kaçan balık büyük olur diye. Bu espriden dolayı mı balık büyüktü yoksa cidden büyük balığı mı kaçırdınız?
Gerçekten yani o kadar güzel bir an oldu ki orada bağladı balığı arkadaşları. Tabii orada güzel bir şekilde oltayı çekiyoruz. Dedim ki ya bu balık kaçmasın, sonra ben sorumluluk almak istemiyorum. Balık gitti.
Şimdi balıkla ilgili iki anım var benim. Anımız çok da iki tanesi aklıma geldi şimdi siz konuşurken. Biz 90'lı yıllarda Aladağ'da kamp yapıyoruz. Biz de güreş fazla sosyalitesi görülmeyen, entelektüel görülmediği için İstanbul'daki sizler gibi gazeteci, basın mensubu dostlarımızı davet ediyoruz.
Evet.
İşte güreşçilerin de sosyal olduğunu görsünler, boş zamanlarında boş durmadıklarını görsünler diyor. Orada da küçük ağlar var. O zaman o dönemde o gölet yoktu sizin balığı kaçırdığınız gölet. Sadece o göletin üzerine yapılan baraj daha sonra yapıldı. O su vardı sadece.
Evet.
Tabii günde cumartesi pazar ama kampın hepsi bizim buraya ağ attığımızı biliyor. Ama isimlerini vermeyin belki şimdi ayıp olur.
Evet.
Biz nasıl olsa her akşam ağ attığımız zaman balık çıktığı için gazeteci arkadaşlar arkamızda, biz öndeyiz. O zaman kamera falan yok, fotoğraf çekilecek.
Evet.
Biz şimdi en az 20-30 balık var diye havalı havalı gittik. Abi çektik, balık yok. Ağ bomboş. Ya nasıl olur, niye oldu, bu ne oldu falan. Tabii biz taşlarla şeyle yapıyoruz ki sizin gibi pozisyon yakalayalım diye.
Biraz da takım arkadaşlarınızdan bahsedin.
Tabii balık yakaladık, yakalayamadık.
Onları da bir güncelleyelim.
Daha sonra öğrendim ki bizim erken kalkan arkadaşlarımız namazdan sonra gitmişler, bizim balıkları yemişler abi.
Ne kadar teşekkür de etmişler, dua da etmişler.
Oğlum teşekkür etmediler, basına biz rezil olduk yani. Balık görüntüsü yapamadık.
Evet.
Ama sizin gibi Balık takma işini benim kayınpederim, onu da buradan selamlıyorum. Kendisi yakın dönemde felç geçirdi. Eski şampiyonlardan Alaaddin Yıldırım.
Büyük geçmiş olsun.
O zaman ben onun damadı değildim de hocamdı. Onunla Sulova'da Yedigır Barajı var. Adamcağızda o kadar şans var ki her attığında balık boş gelmiyor olta. Ben attım boş geliyor, attım boş geliyor. Kızdım, ayrıldım oradan. Sonra bana bağırdı, senin oltada bir ses var diye. Abi baktım ağırlık var. Hızlı hızlı çektim, ya hocam balığı yakaladım dedim ama balık yanaktan yakalanmış. Normalde yanaktan yakalanmaması lazım.
Bir jest var orada, bir destek var.
Çok daha sonra öğrendim ki balığı yakalayıp suya geri atmış. Dolayısıyla ben tutulmuş balığı geri çekmişim. Onun için o balığı yiyen arkadaşlarımız o gün kızmıştık. Gazetecilere mahcup olduk diye ama madem bugün de mübarek akşam bunlar hakkımızı helal ediyoruz.
Evet. Evet. Peki tabii Sayın Rafael Martinetti, o da gerçekten Sayın Bekir Çeker'i kırmadı. Orada büyük bir jest yaptı. Ve hakikaten nasıl bir mizansen düşünüldü? Kurgu nasıl? Uğur Kesen de Samsun'dan kısmeti yollamış. Neler tasarladınız Sayın Başkanım? Bu konuda sizin de çok destekleriniz var. Nasıl bir görüntü olacak? Güreş severler o sürprizi yani tam olarak yaşatabilecek miyiz?
Şimdi şunu belirteyim. Sayın Şampiyon da burada. Tabii ki böyle bir süreç Belgrad'dan sonra orada oldu.
Orada oldu zaten.
O tasarlandı. Ancak Sayın Başkanımızın Martinetti'nin ben telefon görüşmemde biraz izah ettim ama inşallah buraya geldiğinde ikna edeceğiz. Bilmiyorum Uluslararası Federasyon Başkanı'yla bir olimpiyat şampiyonunun maçı nasıl geçer ama bunları Kırkpınar tabii eski Kırkpınar gibi olursa bunlar yenişemez gibi geliyor bana.
Evet.
İnşallah o şekilde galipsiz bunları <laughs> yeşil sahadan çıkarmak istiyoruz ama artık bunlar ikisi de güreşçi. Aslında Fila Başkanımız da eski güreşçidir.
Evet.
Şampiyon o her zaman söyler benim şampiyonluğum yok. Ama hakikaten güreşçidir ama bizim Türk güreşçisine de nasıl baktığını ve nasıl övgüyle baktığını biliyoruz.
Evet.
Sempatik bir insandır. İnşallah bizleri kırmayacak. Orada ikisinin de kısmeti hazır. Tabii ki <laughs> güzel bir şov olacağına inanıyorum.
Güzel bir görsel şov olacak ama değil mi Sayın Başkanım?
Tabii ki bizim için de dünya ya yağlı güreşi tanıtma açısından da büyük bir reklam olacağına inanıyorum. İnşallah bizi kırmaz. Sayın şampiyonumuzu ikna ettik. <laughs> Ama Sayın Başkanımızı da ikna ederiz.
Evet.
Orada güzel bir şov olur.
İnşallah.
Bu arada da kendisine teşekkür ediyorum Sayın Martinetti'ye. Bizlerin ne kadar iyi bir dostu olduğunun göstergesidir. Olimpiyat öncesi çok önemli, hakikaten çok önemli. Dünyadan çok davet var ama olimpiyat öncesi hiçbir ülkeye gitmeyip samimiyetini göstermek için, bizlerin de samimiyetine inandığı için Türkiye'ye geliyor.
Evet. Evet. Şu an sevgili başkanım bu röportajlar değerli izleyenler Bu röportajlar Macaristan'da bizzat Tek Rumeli Televizyon'a özel verildi.
Onu belirteyim.
Sayın Martinetti burada Türk Dünya Şampiyonası'ndan önce yaptık bu röportajları. Şunu sormuştum Martinetti'ye. Türkiye'nin, Türk güreşinin Dünya Şampiyonası'nda madalya şansı ne? 5 demişti. Biz kaç madalya aldık Sayın Başkanım?
5 madalya aldı.
5 aldık. İşte bu Macaristan, burada Tülay Karayazı, tabii gururumuz, o da güzel İngilizcesinde sağ olsun Sayın Martinetti bizi kırmadı, bu röportajı verdi. Ve orada 5 tane madalya alabilir dedi, bu dünya şampiyonası bekliyorum ve Türk güreşine çok inanıyorum demişti. Bunları özetledi ve gerçekten Tülay Karayazı'ya da buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ve hemen Mahmut Demir'e dönmek istiyorum. Bu espriyi o ne kadar yorumlayacak ama değerli izleyenler, tabii bizim özellikle Minder'de, MHK'de çok değerli büyüklerimiz var. Ender Büyükerşen ve İbrahim Cicioğlu. İnanın Türk hakemliği adına çok gurur duyduğumuz değerler. Tabii onlar gerek özellikle seminerlerde gerek uluslararası platformlarda Türk hakemini büyük bir gururla tanıtıyorlar. Hak ve hukukunu taşıyorlar ve bunun yanı sıra yine bugün kuliste eski serbest güreş milli takımına uzun yıllar destek vermiş Cahit Ağızkalıoğlu Sayın hocamız, o da bu akşam kuliste ama biraz sonra Sayın Bekir Çeker'e Fila'daki ve olimpiyatta gidecek hakemlerimizin durumları ve Türk hakemlerinin uluslararası arenadaki durumlarını soracağız. Ama hemen kısaca da Mahmut Demir'e dönmek istiyorum. Bu espri yani sizde nasıl bir heyecan yarattı? Şimdi siz bir anda minderde bir de kısmeti de çok iyi bilen bir Amasyalısınız. Hemen o güzel özeti sizden alayım.
Şimdi ben yağlı güreşte fazla bir başarım yok. Ben yağlı güreş yapmaya zamanım olmadı ama çocukluk ve gençlik dönemimizde karagücek güreşi yaptım. Tabii bizim sülalemizde amcam Altıparmak Yusuf Demir, o çok iyi bir yağlı güreşçiydi. Kırkpınar'da küçük ortadan baş altına kadar her boyda birinciliği olan biridir. Tabii yağlı güreş deyince Ahmet Taşçı'yı selamlamadan olmaz. İstanbul'a gelirken kendisine uğradım. Sağlığı gayet yerinde. Güreş kamuoyu yakından bildiği için söylüyorum. Ufak bir talihsizlik, bir sıkıntı yaşamışlardı.
Evet.
Hem onun selamını söylüyorum ve sağlığını endişe edenleri de en son ziyaret eden bir arkadaş olarak da sağlığının yerinde olduğunu da belirtmek isterim. Ben uzun yıllardır uluslararası şampiyonlara katılmıyordum. Yani biz Amasya Şeker'in bünyesinde kulüp kurduk, takım Avrupa şampiyon kulüpleri şampiyon oldu, Türkiye şampiyon oldu. Ama ben uluslararası müsabakalara hiç katılmadım.
Evet.
Bekir Başkan benim çocukluk arkadaşım, hemşerim, kendisine destek vermek için, onu kıramadığım için gittik. Orada yağlı güreşle ilgili ne yapılabilir konuşmaları bayağı tartışıldı. Bu Martinetti'yi davet edelim dendi. İşte Kırkpınar'ın UNESCO'ya dahil edilmesiyle ilgili. Daha sonra belki İzleyenler niye yağlı güreşçi biri değil, Martinetti ile güreş yapan da Mahmut Demir diye sorarlarsa, benim ağır siklette yaşayan tek olimpiyat şampiyonu olmamdan kaynaklanıyor. Yoksa ki eğer ki bu yağlı güreşçi biriyle yapılması gerekseydi, bizden daha önce yaşça büyük olan altın kemer sahibi Hüseyin Çokar olabilirdi yaş itibariyle.
Evet. Evet.
Veya Ahmet Taşçı olması lazımdı. Ama ben minderde son yaşayan olimpiyat şampiyonu olduğum için İnşallah bu olimpiyatta diğer çocuklarımız olacak. Ondan sonra dünya başkanıyla onlar güreş yapacaklar.
Evet.
Tabii daha sonra bu güreş olan önce espri olarak konuştuk. Otelin lobisinde müsabakalardan boş kalan zamanlarda. Bu da orada konuşuldu.
Evet.
İşte Sayın Federasyon Başkanımız, Edirne Belediye Başkanımız Hamdi Bey, Yağlı Güreş'in As Başkanı ve Yürütme Kurulu Başkanları ve güreş ağası hep beraber Martinetti Kırkpınar'a davet edildi. Daha sonra da Mahmut'la güreş olsun. Biraz da biz gevezelik ettik herhalde, işin içine soktuk kendimizi. Dolayısıyla geçen hafta Edirne Belediyesi'nde spor işlerinden sorumlu eski spor müdürümüz İbrahim Bey aradı. Kısmet ölçüsünü falan verdik diye.
Evet.
Ben baktım iş ciddiye binmiş yani. Önce bir espriyle başlamıştı. Daha sonra federasyon başkanımızın Amasya ziyaretinde abim kısmet ölçüsünü falan istiyorlar. Herhalde biz sahaya çıkacağız dedim. Öyle sözleştik dedi. Sen söz veriyorsan ben de Martinetti'ye söyleyeceğim dedi. Türkler verdiği sözlerden dönmezler dedik. Şimdi Sayın File Başkanımızın şeyini bekliyoruz.
Evet.
Tabii espriyle bazı arkadaşlarımız File Başkanı olması münasebetiyle bizim ona jest yapıp yenileceğimizi söylediler. Ben de kendilerine şunu söyledim. Ben bırak güreşte yenilmeyi, tavla oynarken yenildiğim bir arkadaşımla 6 yıl konuşmuyorum. Onun için benden mağlubiyet falan beklemesinler.
Evet.
Ancak onu kurtarabilirse hakemler erken düdük çalar da berabere bitirirler, sonra diyecek bir şeyim yok.
Evet.
Ama ben tutarsam yenerim yani, onu söyleyeyim.
Evet. Buradan da gerçekten şu yani hırs ve inancınız sizin zaten genlerinizde olan bir hadise. Evet değerli izleyenler, gerçekten iyi ki Mahmut Demirler var. Cenab-ı Hak onlara çok uzun uzun ömürler